Hilal abla otur.
Dışarı çıkın.
Otur. Welcome to oturmak. Böyle oturacağım.
Lan gelin. Bir dakika.
Bugün sizlerle beraber Doors denen bir tane oyun varmış, onu oynayacağız. Dışarı çıkmayın. Havalar soğuk. Ama buralarda sıcak.
Havalar soğuk ve yıllar buzdur tuttu. Çürütecek misin?
Neyse gelin hadi. Ben bir yer kuracağım.
Video düzgün başlıyor.
Aha 3 kişilik yer var.
Tamam hadi videoya düzgün bak.
Yürüyen sanat. 3 kişilik yer var. <laughs> Buradayım. Hadi girin.
Hadi gel.
Harun gir.
Gir artık.
Heh. Ne ne nyau. Nyau nyau nyau. Başlıyor. İnşallah benim oyun yüklü olur da. Hilal abla parlıyor musun sen? Bir bakacağım.
Baba hani bir tane eşekte bir tane adam var ya hani şey yapıyorlar.
Korkutucu. Aa Hilal ablam bende parlıyor.
Video çekiyor.
Hilal ablam bende parlıyor.
Şunu hiç kuru üzümle denedin mi? Çok güzel oluyor. Bir kere vereyim.
Tamam anne.
Al.
Tamam anne.
Şöyle at ağzına.
Tamam. Şöyle koy.
Ye be. Yanında ye.
Tamam tamam. Kuru üzüm bak çekiyor.
Yanında ye bak.
Tamam güzel güzel.
Ben önden gideyim.
Ondan ben gidiyorum.
Koyayım mı?
Tamam koy. Yeter yeter. Tamam.
Baba bir şey var burada.
Ne gibi?
Dedim sen
Geliyorum. Paraları arıyorum da paraları.
Engelli.
Arada değil.
Engelliler.
Ana tuvalet.
Ben açmayı denedim de engelliler açamıyormuş.
Onları açamıyorum.
Sifon çekme sesi duyduysanız benden geldi.
Nasıl duyacaklar abi?
Neresi? Ana bu ne? Bu ne? Anahtarı? Bunun anahtarı lazım bize herhalde.
Ben
Neredesin?
Öldü mü?
Neyse kuzen gel gidelim.
Ne oldu? Hilal ablam nerede?
Biz şu an ilerledik.
Ben altı numara.
Altıdayız biz.
Ben
Yediye geçiyoruz.
Beni bekleyin.
Bu ne? Çakmak buldum.
Beni bir tane şerefsiz yakaladı. Canım bir. Canım bir. Canım bir ar.
Ben niye hep neden ayrı gidiyorum ya?
Benim canım bir.
Of. Money talks. Money talks.
Bundan sonra siz hep önden gidiyorsunuz. Benim canım bir.
No.
Harun git. Bir bok var mı orada? Beni birisi arkamdan tuttu çekti öldüm.
Bu ne lan?
Abi
Abo bu ne? Aha.
içi gözüküyor. Ben de kutunun içi gözüküyor.
Tüm dolapları açın.
O kadar kötü internet var ki.
Vallahi kuzen sen bir de bana sor.
<laughs> Sordum. Ne var?
Çok kötü.
Tamam.
Gelin gidelim.
Buradan nasıl gideceğiz?
Aldım.
Aldım.
Ben almadım. Ben almadım.
Aldım. Gelin eğilin. Şuradan eğilip geçeceksiniz.
He.
Dur.
Açtım. Money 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 money. Bana yemek lazım. Açım. Ah, Yemek.
Oğlum bu oyunda açlık yok ki.
Canım az. Yemek. Bana para ver.
Aa, ben
Kağıt yedim.
Benim çakmağım var.
ilerleyeceğim.
Çakmağım var.
İlerleyeceğim.
Çakmak.
Yere bakın.
Yere mi?
Kim
Tamam. Ya bana
bakmayın.
kime?
Ya kitapla niye düşüyorsun ya? Sen kaç lirasın biliyor musun?
Kafamıza düştü.
Hemen dolaba yakın olun. Her an bir şey gelebilir. Ya Muhammed.
Al kırdın kırdın.
Bir
Ben
10 dakika girdim var ya.
Harun, Hilal abla o dolapta örümcek varmış. Senin yerine ben girdim ve öldüm.
Canım gidiyor. Yine.
kendi kendine.
Hilal abla.
Abla nerede?
Hilal ablam yerine ben öldüm arkadaşlar.
Muhammed.
Hilal ablam yerine ben öldüm ya.
Çakmak vardı.
Hilal abla şu an bana şükret. Benim sayemde yaşıyorsun.
Bu Muhammed'in öldüsü ki.
Var.
Ben
Ama geri doğamıyor. Ama şu pili alsana.
ben de
Bak az önceki yere gel. Bak çakmak yakın. Burada pil var alsana.
Tamam. Dolaptan kendi kendine.
Aa Muhammed.
Hı.
Alınmıyor diyor.
Tamam, gerek yok.
Dolaplara dikkat edin ha.
Ya
Ben bir tane dolaba girdim. Dolaptan örümcek çıktı, o yüzden öldüm. Hilal ablam yerine ben öldüm. Hilal ablam şu an benim sayemde yaşıyor. Hani arkanda bir bok var. Ben Hilal ablama bakacağım ya. Aram sam sam aram sos. Hilal ablam benim sayemde yaşıyor ya. Keşke ben Hilal ablam sayesinde yaşasaydım. Öldü.
Köpek.
Sen açtın mı kapıyı? Evet.
Evet, kapıyı gördüm.
Ah, korktum. Bir şey yok. Korkma. Korkma. 21.
Gel,
Korkma. Korkma.
Devam.
Yalan.
Bir şey var mı ki daha alınacak?
Hızlı mı?
Bu
Ben şuraya. Kirletme burayı.
vardır illa.
Hı hı. İletirim.
Şöyle bir şey. Aa, daktilo. Aa, ilaç buldum. Hiçbir şey yok. Her şeyi aldım.
Şurada şurada çok gözlü bir şey var. Ona bakın.
Ya da 22'yi açtım ben.
Evet arkadaşlar, siz de ben de Hilal ablamın oynayışını izliyoruz. Teşekkürler.
Bir şey olacak, 25'e geldik. Dolaba gir.
Hayır.
Şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil. Gel.
Herkesin titremesi gerekiyor. Gel.
Dolaplara dikkat edin ha.
Girdim.
O dolaba girme.
Değil mi?
Öldün mü? Tek mi devam ediyorum ben?
Hadi devam edeceksin. Ben etmiştim.
Galiba Hilal Harun da öldü. Play again. Play again. Harun. Play again.
Yüklenmedi.
Harun play again.
Yüklenmedi. Şu anda bir şeyler diyor.
Aşağılara tıkla. Aşağılara tıkla. Tamam. Okey. Evet, baştan oynuyoruz. Confirm. Ben oyuna girdim.
Burada bir şeyler alın abla buradan param varsa.
Ben yok bana.
Ben çakmak alacağım.
Ben sadece 40 liram var.
Ölme. Sen ölme. Muhammed ölme. Muhammed ölme. Ben sen boşa harcamasaydın haklarını. Muhammed'le birlikte.
Ne hakkını? Hak yok ki.
Bir şey alacaktık. Telefonu
Hı hı. Güzel.
Aa, şurada üstte bir yer var. Pıst ettiyse duyan yoruma.
Devam.
Şu fıstıklı dondurma nasıl? Abla Muhammed sen üst katı şey yap.
Ben 5'e geçtim.
Tamam. Bekle. Bekle. Kuzen gel.
Neredesin?
Abla bizi bekle.
7'ye geçtim.
Abla bizi bekle.
8'e geçtim.
Abla bizi bekle. Anahtar bulun. Aa, anahtar. Durun.
Anahtarı aldım.
Mum. Mum.
Siz kaçtasınız?
Mumum var.
Beni bekleyin.
Buradan çakmağın var mı?
Var.
Ben.
Orada pil var. Birisinin ışığı varsa el feneri.
Yok, mum buldum.
İnanmanın bütün sonu pişmanlıktan.
Yeni olmuş anahtarı açmasın.
Bende anahtar yok ki.
Var dedim ya.
Var demedim. Anahtar lazım dedim. Yo.
Arkadaşlar siz izleyin, anahtar var dedim ağrım.
Aha buldum. Şimdi buldum.
Var dedim.
Değil mi? Anahtarları al o zaman gel.
Açtım. Kat.
Ben açtım.
Yo, ben açtım diye gözüktü. Orada bir şey var.
Ben şey
Orada bir bok var. Ben önden giderim. Ayran Wick dedi.
Ben geleceğim.
Ayran Wick'lere altıma sıçtım. Kuzey şunu yaksana.
Ne oluyor lan?
Götüme bir şey oluyor.
Canım çok fazla gitti.
Benim de aynı, sen merak etme.
Canavar.
Bakmayın ona, bakmayın ona.
Kime?
Geri geri gelin. Gelin.
Kime lan? Kime bak?
Çakmak bende.
Benim mumumu aldılar.
Nereye gittiniz?
Benim mumumu aldılar.
Nereye gittiniz?
Gel. Gel. Ben seni alacağım. Ama bir yukarına baksana.
Altıma sıçtım. <laughs>
Çakmağı kullanmayayım bence boşuna.
Kuzen ben altıma sıçtım.
Ama ağzım da şimdi
Oh. Kuzen şurada bir tane örümcek vardı.
lazım.
Hayır, gerek yok.
Hmm.
Gel beni de.
Ne benim mumum oldu.
Geriye gittiğim zaman burayı sen de gelebilirsin. Bak şu an yoksa dümdüz ilerleyeceğim. Beni takip edin.
Kapı.
Ben ışığını açıyorum. Işık yakmıyor.
<laughs> Ne oluyor? Kuru kafa.
Ben burayı açabilirim.
Açma. Gel.
Aram sam sam, aram sam sam. Guli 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 guli.
Ben bir şey oldu.
Guli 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 guli. Korku. Ben burada bekleyeceğim. Ben çok korktum.
Sen merdivenden yukarı çıkıyorum.
İndim ben.
Tamam ben de ineyim.
Aha burada.
Olma olma.
Burada burada aşağı gelin.
Ha, Hilal abla altıma sıçtım.
Aşağı gelin.
O ne biçim bakıştı?
Çakmak yaktım. Kuzen gel.
Bir şey al. Geldim.
Lütfen karate.
Evet. Yanlış sandım. Dokuduğun zaman hemen kapatabiliyorsunuz. Arkadaşlar.
Allah'ıma kavuştu.
Play again. Play again de kuzen.
Hmm.
Abla ışık al.
Çakmak aldım.
Ben bir şey alayım mı?
Çakmak.
67 liram var.
Güzel, sen de çakmak al.
Tamam.
Ben çok komik oluyor ya bazen.
Benim çakmağım var.
Meow, meow, meow. Meow. Meow, meow, meow. İnan bana, sana düşman.
Çıktım.
Anahtarı buldum.
Ben aldım. Son benim, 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 bunu yaptım melemenin içinde pul. Ne haber abi? Aa, el feneri. Pil var.
Kapı burada.
Yok diyorum, öyle baktım.
Pil var da çakmağa pil gerekmez. O yüzden almadım.
Arıyorum.
Çakmağım gitti ya. Burası tam Şampiyonlar Ligi. Aa, anahtarı buldum.
Ya pil buldum ya.
Anahtarı buldum.
Kuzen senin el fenerin mi var?
Yo, gitti.
Nasıl gitti?
Ha, bildiğin
Gitti dediğin?
gitti. Bir an elimden kayboldu.
Ben geçeceğim.
Açtım.
Eğilerek geçiyorsun.
Nu, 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 nu.
Bir şey olacak.
Olabilir Kuzey.
Hep beraber, hep beraber.
Bu oyunda hiçbir şey yok. Bu oyunda hiçbir şey yok. Bu oyunda hiçbir şey yok. Bu oyunda hiçbir şey yok.
Evet arkadaşlar, korku oyunlarında hep gülen yüzlü olmanız gerekiyor.
Arkamda örümcek var.
Bakın mesela ben hep gülüyorum.
Arkamda örümcek var.
Sabah bakıyorum.
Komik ya.
Evet.
Barış bura değil galiba, değil mi? Ay geçti.
Video paylaştığımda izlemeniz lazım bu arada. Çok iyi video.
Evet, gidiyoruz. <laughs> Gidiyoruz. Arkadaşlar.
Bu oyunu bitirene helal olsun ama.
Ben de çok merak ettim.
Başka bir Roblox videosunda görüşürüz.
Çıkıyor muyuz?
Tabii Harun'u Hilal ablam yaşıyorsa video devam.
Kılay agam.
Bugünlük videomuz bu kadardı.
Play agam.
Hepinize bay bay diyorum.
Ama lütfen yeni bir oyun
Bugün bir tane daha video var. Haberiniz olsun. Hadi hepinize bay bay. Çok güzel bir tane video buldu. Ben de beğendim. Korkularımız da çok güzeldi. Çok güzel korktu.
Birlikte oynayalım mı? Birlikte vardı ya hani kurbağa oluyorduk.
Ne?
Ha.
Ben girdim, benden girin.
Çok sinir bozucu. Hayır, hayır.
Evet, bugün
Tamam, ablam girmek istemiyormuş.
haydi bye bye.